Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Evet, bugünkü konumuz da Mehdi ile ilgili, Mehdi Aleyhisselam'la ilgili, Zülkarneyn Aleyhisselam'la ilgili yanlış bilinen hadislerin gerçek tevillerini yapacağız. Yani bunlara bilgilerinizi daha sağlıklı bir araya getirip idrak edebilmeniz için inşallah. Başlayalım. Mehdi yazdığı eserlerle inansızlık içerisinde bulunanları imanı şüphe ve tereddütte olanları kurtaracak, müminlerin imanlarını takviye edecek büyük bir alimdir. Şimdi burada sorduğumuzda işte kitaplardan, çünkü eskiden kitap yazılırdı, doğru. Biz bunu bir videomuza ne demiştik? Videoları demiştik. Şimdi oradan yine birileri atlayıp zıplayacak ya işte öyle böyle, öyle değil. Şimdi akla evveller idrak edemezler. Şimdi bak, Mehdi kimdir? Gariban biridir. Malı, mülkü, serveti olmayan biridir. Üzerine herhangi bir madde şeyi üzerine olmayan biridir. Şimdi böyle birinin kitap yazma imkanı var mı bu devirde? Hiç akletmez misiniz? Bir kitap yazıp matbaada basıp birinci baskıya kaç para gittiğini biliyor musunuz? O yüzden o olmayan akıllarınızla fikir yürütmeyin. Anladınız mı? Bilen biliyor. Sözümüz bilenlere değil, kendini bilmiş gibi zanneden zavallı cahillere söylüyorum. Bak buradan özellikle bu şekilde konuşmamın sebebi kına getiriyorsunuz. Cahilliğiniz nirvana'ya ulaştı. El çekin, el çekin. Bilmiyorsanız dinleyin ya, öğrenin ya. Bir bilenden sorun diyoruz. Biz de bilenlerdeniz. Size anlatıyoruz. O cahil kafalarınız basmıyor. Neymiş? Yazdığı eserlerle. Nasıl yazacak eserleri? Gücü imkanı mı var? Gariban biri. Siz aklınız zengin olup da kendini Mehdi ilan edenlerle karıştırmayın. Kendinize yorumlara girmeyin. Anladınız? Demek ki gariban biri eser yazamaz. Kitap yazamaz. Yazsa da elinde ancak notlar olur, kağıtlarda kendi şeylerine baskıya veren piyasaya süremez. O zamanın günün teknolojileri, imkanı neyse herkes diyor eline bakıp Mehdi'yi elinde görecek, evinde görecek dediği telefon, televizyonu anlattığı için işte internetten görecek demektir, anladınız? Televizyondan görecektir örneğin. Televizyon dediği de işte televizyondan da internete bağlanıyorsun.
Oradan görecek. Oradan görünce ne olmuş olacak? Video yapmış olacak örneğin. Film yapmış olacak, reklam yapmış olacak gibi görsel yani. Bu şekilde insanlara ulaşacaktır. Bunu iyi bir anlayın. Yani bilip bilmeden böyle her şeye atlamayın. Biraz düşünün ya nasıl bir şey. Üç tane hadisi yan yana getiriyorsun, olayı çözüyorsun. Çok basit. Şimdi gariban biri nasıl kitap basıp satsın, çıkarsın? Herkes kitap alabiliyor mu örneğin? Ya da herkese ulaşabiliyor mu? Ha, olmuyor. Anladınız mı? Bunu net belirtelim. Yani yine ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi Ali Resulü ile ilgili o Resulullah'ın neslinden gelen ahir zamanın en büyük mürşidi, hidayete sevk edicisi. Yine babında şunu da söylüyor Allah Resulü. O cennetin tavuzudur. Şimdi ona da geleceğim. Ama tavus kuşunun özellikleri var. Onları ekrana koyuyorum. Siz kendiniz bakabilirsiniz yani. Nadir bulunan, dünyanın belli başka yerlerinde bulunan bir kuş türü. Asya'ya özgü bir kuş türü ama belli başlı ülkelerinde bulunandır. Yine <clears throat> cennet halkının büyükleriyiz diyor. Allah Resulü ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi. Ama bunların içinde sadece Mehdi, Zülkarneyn Aleyhisselam cennetin tavuzudur. Niye? Allah Resulü kendisini bile katamıyor oraya. Niye? O cennetin tavuzudur. Bütün cennette dikkat çekecek, gözlerin üzerinde olduğu tek kişi Mehdi Aleyhisselam'dır. Bunu ben epey önceki videolarımda da söyledim. Çoğu peygamberden, yani düşün, bir kişi düşün, Allah Teala onu tüm peygamberler üzerine Kur'an-ı Kerim'de gizli özne olarak anlatıyor. Böyle bir kişiden düşünün. Nurunu bu kişiyle tamamlıyor. Ahir zamanda dünyayı tek devlete götürebilecek, götürürken Rabbimiz hileli düzenlere karşı kendi düzenini Hz. Mehdi Aleyhisselam, Zülkarneyn Aleyhisselam ile kuruyor. Şimdi böyle biri cennetin as solisti baş köşesinde olmaz mı? Şimdi herkes kendi peygamberini övüyor, haşa haşa ilahlaştırıyor. Benim Hazreti Muhammed, Hazreti İsa'dan, Hazreti İsa, Hazreti Musa'dan diye diye o bu bundan herkes kendi peygamberini över gibi. Aslında hepsi Allah'ın Resulleri, nebileri ama hepsine de iman ediyoruz. Burada bir gerçek çıkıyor ortaya. Burada. Yani burada size hiç kimse yapamaz. Şakşakçılar yapamaz bunu. Allah Resulü bile kendi ağzıyla söylüyor ki cennetin, Mehdi cennetin tavuzudur. En göz alıcı, bütün gözlerin üzerinde olduğu dikkat çekici biridir. Allah-u Teala böyle bir şey yaratmış, gönderecek. Onun vesilesiyle de yeryüzünü cennete çevirecek bir kişiden bahsediyor. Yani Allah Resulü'nün kendi sözleri. Doğru mu? Yani bizim kendimizden uydurmamız diye bir şey var mı? Yok.
Yani onu net belirtelim. Şimdi başka yanlış bilinen ya da işte bilinmiş gibi anlatılan şeyler vardır mesela. Mehdi genç biridir diye bahseder. Çelişki var. Şimdi genç değil kardeşlerim. Gençliğinden bahsediyor. Gençliğinde uzun saçlı olduğu, saçlarının buraya geldiğini anlatıyor. Bak bunu karıştırmayın. Getirip de o yüzden yani 20 yaşında, 30 yaşında bir Mehdi çıkarmayın. Yaşı ileri olmasına rağmen 40 yaşlarında gözükecek. Allah onu o şekilde insanlara gösterecek. Şimdi 40 yaşındaki genç değil, orta yaşlı biridir. Şimdi gençken alnı açık olmaz. Anladınız mı? Yani yaşı ilerledikçe alnı açılır. Bunu anlıyoruz. Saçının simsiyah olduğundan bahsediyor. Gençliğinden bahsediyor. Bak hadisleri iyi okuyun. Okuyup da bir anlam veremediğiniz hadisler işte. Biz de bunların cevaplarını verebiliyoruz hamdolsun. Şimdi ne diyor? Diyor o geniş yüzlü bir gençtir diyor. Yani 40'ın üzerinde 40 yaş gibi gösteren de genç bir olur mu? Olmaz. Gençliğinden de bahsediyor. Sadece onun sadece 40'lı yaşları ve üzerine anlatmıyor ki hadisler. Yani demek istediğimi anlıyorsunuz inşallah değil mi? Onun öncesini de anlatıyor. Hani Hazreti Yusuf'a benzerlik konuları vardır mesela. Şimdi orada onun kadınlar elini kesiyor mesela Hazreti Yusuf olayında. Şimdi Hazreti Yusuf'un o zamanki gençliğine bakın. Kaç yaşında? Allah'ın Resulü Nebi olması dönemleri mesela kaç yaşında? Hapishaneden çıkması vesaire. Kaç yaşında? Şimdi o haliyle aradan geçen yıllardan sonraki hali bir mi? Burada da öyle. Bunun da gençliğinde yine böyle kadınların ona ilgi duyduğu, duyabileceği bir potansiyeli, güzelliği olduğunu anlayabiliriz yani. Yani varsayın yani neredeyse bütün güzel kadınların, kızların, kadın demeyelim de kızların ona karşı teveccüh edebileceğini anlayabiliriz burada. Yani onlar gelip onu buluyor. Anladın mı? O kimseyi bulmaz örnek. Yani o insanlar onu görür, hoşlanır, beğenirler tip olarak, şekil olarak. Yani genelde Allah Resulü bunun gençliğine işaret ediyor. Ama gençliği anlatırken de bu gençlik 40'lı yaşlardaki gençlikle alakası yok. Yani bunu da belirtmekte fayda var kardeşlerim. Hani her şeyi oraya bağlamak, hala genç gibi beklemek sizi aldatır, vesveselerinizden sizi kurtaramaz. Yani her ne kadar da yaşlanmayacak olsa dahi bir genç, 30'lu yaşlarına kadar olan bir gençle 30 yaş üzerindeki olan biri aynı değildir. Olamaz da.
Yani bunu belirtelim. Mesela orada güzel saçlı diyor bir gençtir başka hadiste. Yüzü geniş bir gençtir diyor yine başka bir hadiste. Halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Bak gençlikten bahsetmiyor. Bu sefer halka güzel simalı olarak biri gelecek diyor. Yani bütün bunları böyle bir araya koyduğumuzda yüzü parlak bir yıldız gibidir diyor. Allah Resulü'nün torunlarındandır diyor. Göklerde ve yerde yaşayan tüm canlılar ve kuşlar bile onun hükümdarlığından ve halifeliğinden mutluluk duyar. Bak yüzü, yani onun hükümdarlık döneminde yüzü parlak bir yıldız gibidir diyor. Yani onu belirtmekte fayda var kardeşlerim. Halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Yani diye belirten hadisler var kardeşlerim. Yine yüzü, yine gençliğiyle ilgili güzel yüzlü, güzel saçlı, ince burunlu ve geniş yüzlü bir gençtir diyor. Gençliğine de göndermeler yapıyorlar hadis-i şeriflerde. İnşallah yani burada hem gençliğiyle ilgili, hem geleceği dönemle ilgili, hem eserleriyle ilgili, hem de kendisinin cennetin as solisti, bir numaralı kişisi olduğunu belirten hadislerden de bunları anlıyoruz, görüyoruz. Yani kimin ne olduğu önemlidir. Biz tespitimizi yapar geçeriz. İsteyen istediği gibi alınsın, darılsın, güzelsin. Ben ona bakmam kardeşim. Bildiğimi paylaşırım. Katılırsınız, katılmazsınız. Anladınız mı? Yani defaatçe farklı şeylere maruz kalıyoruz. Yani bildiğini zanneden nice insanlar var ama hepsi yani gereksiz bilgilerle donatılmış. Akıl karmaşalarına bilgiler karışmış. Ne dediğini, bugün dediğini yarın inkar ediyor. Yarın inkar ettiğini başka bir gün kendisi de söylüyor. Ha doğru diyorsun, muhabbeti oluyor. Olmaz. Yani burada gerçek anlamda Allah'ın lütfu ve ihsanıyla özellikle eserleri, kitaplarından bahsedilir. Bunlar öyle kitap yazacak bir durumu yok, imkanı yok, kapasitesi yok. Çünkü gariban biri. Allah ona sonradan zenginlik verecek. Yani anladınız mı? Onun öncesinde o işte eserleri dediğimiz telefon, tablet vesaire gibi şeylerden dolayı kendisine Allah-u Teala işte bu şekilde insanlara ulaşmasını vesile kılacaktır. Tekrar yeni bir video ile görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.